60'a alacaksınız. 70'e pazara atacaksınız. En kötü 65'e trade'den satış yapacaksınız. 5M kar alacaksınız.
Hadi canım.
Tabii canım.
Merhaba arkadaşlar, Pandora serimizin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz içeriğimizde pazar nasıl yapılır ya da nelere dikkat etmeliyiz gibi konulara değindim. Eğer ki bunları siz dinlemek istemiyorsanız ortalama 5. dakikadan sonrasını atlatabilirsiniz. Ufak tefek karları da bu videoya koydum. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızın yorumu üzerine bu alım satımları yaparken nelere dikkat ediyorum, ne yapıyorum bahsetmek istiyorum. Biraz pazar nasıl yapılır gibi olacak ama ilk önce sermayemizi belirliyoruz. 10M, 20M, 10 GB, 50 GB ne kadar bütçeniz varsa bu tamamen size bağlı. Ama GB ne kadar çoksa o kadar fazla item alabilirsiniz ve karınız daha fazla olur. Evet, şimdi gelelim pazarın ilk kısmına. İlk önce bütçeniz azsa 0-2 GB'lik itemleriniz alınır gibi flot atabilirsiniz. Bu sayede yüksek itemler sorun olmaz. GB'niz 10, 20, 50 GB arası veya daha da yüksekse direkt acil itemleriniz alınır yazabilirsiniz. Gelen PM'lerde yazılan itemin hemen ilk önce pazar SC'den sell'de en düşük kaça var ona bakacaksınız. Mesela artı 7 Raptor var dediler. Sell en düşük 70M. Hemen arkasından da buyuna bakacaksınız. İşte en yüksek buy kaça var diye. 57-58M'de buyda diyelim. Siz buyun üstünü vermek zorundasınız.
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
Zorunda mıyım?
Adam demesin gidip buyu atarım aynı para falan. 60M teklif edeceksiniz. Buyun üstünden adam da kabul ederse 60'a alacaksınız. 70'e pazara atacaksınız. En kötü 65'e trade'den satış yapacaksınız. 5M kar alacaksınız.
Hadi canım.
Tabii canım.
Bu ortalama bir pazar şeklidir. Ama şimdi gelelim detaylara. Bu işte dolandıran ya da dolandırılan çok fazla arkadaşımız var.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
İlk bahsedeceğim konu, bir pazarcı bir pazarcıyı her zaman dolandırmaya çalışır. Bir item almıştır ama elinde çıkamıyordur. Fırsat kollar, yan çarından hemen başka bir pazarcıya yazar, bilmem ne itemini kaça alırsın diye. Tabi bunu sormadan önce de yan çarından hemen yüksek fiyata bir pazara koyar yani.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Misal adam 6 GB'lik itemi pazarda yok diye 9 GB'ye koyar. Siz de 7.5 alayım dersiniz ama aslında ederi 6 GB olabilir. İşte o yüzden pazarda bir veya iki tane olan iteme çok güvenmeyin. Parasını bilmediğiniz itemlere güvenmeyin. Her sorulan item almak zorunda değilsiniz bak. Bu çok önemli.
Burası çok önemli. Burası çok önemli.
Teşekkürler deyin geçin. Başka bir konu ise pazarda çok olan itemlerden bahsedeceğim. Bir item soruldu size kaça alırsınız diye. Pazarda 15-20 tane konulmuş ve bu sell arası da çok yok yani. O iteme girmeyin abi. Vallahi girmeyin. Siz buydan alırsınız ama satanı çok bunlar. İşte birbirine KS'ye başlayacaklar. İtem her gün değer kaybedecek ve item elinizde patlayacak. Patlayacak yani. İlk önce benimsemeniz gereken konu, her sorulan itemi almayın.
Misal bana yani 100 item soruluyorsa ben bunun 20'sini ya da 30'unu alıyorum zaten. Hepsini alsam ben şu an batmıştım. Bu kadar. Evet, şimdi ilk olayımızı çözdük. Şimdi hangi fiyat aralarında nasıl bir teklif vermeliyiz ondan bahsedeceğim. Gelen müşteriyi kaçırmamak için ölücü olmamak gerekiyor. Öldürerek teklif verirseniz ya söver gider ya da cevap vermez. Bir daha da size sormaz. Bu konuda en iyi teklif vereceğiz, itemi kapacağız, karımızı alacağız hem de insan kazanacağız.
Para değil, insan kazanacağız.
Öyle tabii ki.
Bak burası çok önemli. Şimdi bir iteme örnek verelim. 8 Raptor diyelim, artı 8 Raptor. Selde en düşük 970 M pazarda var diyelim. Ya bu yana baktınız 750'ye pazarda. Şimdi bayağı açık bir makas var burada. Şimdi burada biraz beynimizi kullanmamız gerekiyor. O 970'e konulan Raptor pazarda tek mi? İlk önce ona bakacağız. Tekse o abartarak koymuş olabilir. Ederi 8 GB olabilir. Ama 3-5 tane varsa ederi 970 civarıdır. Şimdi teklifi verirken bunların KS atarak biraz itemin düşme payını göz önüne alacağız. Bu item elinizden hemen çıkmazsa 1-2 gün içinde 940'lara kadar pazarı düşer. Adama da buydan 750 dersen sana satmaz. 775 desen de sana satmaz. Direkt bugün 50 M üstü çıkabiliriz daha ilk teklifte. 8 GB teklif edilebilir. Az daha çık kanka falan bir ağız yapacak büyük ihtimal ve bu süreçte de 825'e kadar çıkabilirsiniz zaten. 825 diyelim ki adam size verdi ve 940'a kadar da düştü. R8 Raptor elinizde. 940'a pazarda. Şimdi diyelim ki pazarda 940'a varken adam size PM attı kanka işte Raptor kaç olur falan filan. Siz de burada diyeceksiniz ki 9 GB. Çünkü 930, 920 gibi az indirim yaparak da adamı kaçırırsınız. Direkt 9 GB teklif edin. Adam da diyecek ki o iyi indi. Az daha indirirsem alırım falan diye bir düşünmeye girecek o. Size diyecek az daha bir şey yap işte yardımcı ol falan filan. Size deyin ki 890. Şimdi ikinci postada az indirim yapmaya başlıyoruz. İlk item sorulduğunda güzel bir indirim yapın. 875'e kadar inerseniz temizinden 50 M kar alırsınız. Bu para miktarlarını tamamen uyduruyorum şu an. Her itemin bu aralığı farklıdır. Sadece mantığını kavrayın. Bunun çok zor bir iş değil. Yani herkes çok rahat yapabilir. Sadece tek dikkat etmeniz gereken konu diğer pazarcılar açgözlüler nicklerinden bile belli oluyor. Genelde saçma nickler PM gelir. Direkt teşekkür deyip geçin. Ve her sorulan itemi almayın ki elinizde kalmasın. Farm itemleri kovalayın. Bowlar, çitinler, old takılar, fabrikler, iron impact'ler, basit standart ve kolay satılan itemler alın. Yani bu tarz itemler alabilirsiniz. Yani bu konu hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. YouTube'da bir yorum da vardı. Onu da eklemişimdir zaten büyük ihtimal ilk sayfaya. Oyun içerinden de videolarımdan pazara başlayan çok arkadaşımız <laughs> olmuş. Yani bir teşvik etmişim gibi olmuş. İnşallah bol bol kazançları olur herkesin. Bu konulara biraz dikkat ederseniz zaten kazançları olacağına da inanıyorum. Umarım bir iki merakınızı da gidermişimdir. Şimdi bu anlattıklarımızdan da yola çıkarak ben yine bir iki aldığım sattığım videoyu buralara koyayım arkadaşlar.
Yani bu videoda da biraz bir karımız olsun. Siz de tekrardan bir görmüş olun alışımızı, satışımızı hep beraber. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, az önce pazar için anlatmıştım. Şu anda mesela artı 1 rep Dark Vein geldi, tamam mı? 485'e buyu var, 570'e pazarda. Şimdi ben buna 490 desem adam vermezdi. Ben direkt 5 GB teklif ettim. Adam da direkt Karuskate dedi. Şimdi Karuskate'ye geldim. Artı 1 rep Dark Vein'i nick neydi? Koaç Bogi. Tamam arkadaş, burada trade atayım. Artı 1 rep şu anda pazarda 574 M var. Buyu da 485. Ben de bunu 5 GB alıyorum. Yani ortalama aslında burada bir ortalamasını buluyoruz böyle. Şimdi benim de bunu satmaya çalışacağım misal 525. Yani 25 M kar almaya çalışacağız bunu. 5 GB'yi alalım. Arkadaşa da bana da hayırlı olsun. Size de bir örnek olsun. Geçen bölümden kalan son şelimiz de pazardan çekiliyor arkadaşlar. 70 M geldi üstümüze. 60 M almıştık. 10 M kerhanemize hemen hızlı bir şekilde ekleyelim. Evet arkadaşlar, artı 5 rep şart alacağız şu an arkadaşlar. Artı 3 rep olarak getirmişti. Bu arkadaş bunu artı 5'e kadar getirdi. Şimdi anlaşalım bir. Ben bir 640 olarak koyayım. Kabul ederse trade'yi hemen alacağım. 699'a şu an pazarda. Kaçı satarız bilmiyorum. Belki 650'ye gider de. Güzel item. 650. Kanka 650 kurtarmaz ya. 690 zaten pazarda yeni. Zaten buna 650 teklif ederler. Eklemeye gerek var mı bilmiyorum. 5M koyayım. Kabul ederse alırız ya. 645'e trade'yi kabul etti. Hayırlı olsun ya, alıyorum. Aldım. Alayım mı? Aldım gitti lan. <laughs> Arkadaşa da bana da hayırlı olsun. Bakalım kaça satacağız hiç bilmiyorum. Ya en olmadı satmasak da bir asas serisi patlatırız be. <laughs> Elimizde kalsın yine. Arkadaşın da PM bloklu bu arada da hep trade'den gösteriyor. Tekrar bir trade attı yan çarımı. Bir minus 0 koydu. Pazara bakayım kaç paraya var. 295 pazarda, 270 buyda. Allah, 270 alalım. 270'e alırız ya. 270 kabul ettim. Bir trade atayım. 270 kabul ederse alırım. 270'e buyda. 290'larda da selde zaten. Yani 280'e satmaya çalışırız bunu da. Bir kontrol edeyim yandan da. 3. 3 GB mi istiyorsun? İnşallah 3M'dir yani. 3 GB deme, 299'a pazarda zaten. Tamam, yan çarımıza trade attı. He, 273 diyormuş. Tamam kanka, ben bu çardan alacağım ama senden. Buradan trade'yi iptal edeyim. Trade atalım. Tamam, 273 M'e de tamam, 273 minus 0. Arkadaşa da bana da hayırlı olsun. İnşallah güzel bir ticaretimiz <laughs> olmuştur. Bakalım bunları kaça satacağız. Deneyelim. Evet arkadaşlar, akşam 645 M'e aldığımız artı 5 rep şart pazardan çekildi. 679 M geldi gördüğünüz gibi. Buradan da totalde karımız 34 M. Hemen karhanemize ekleyelim.
Mino'yu da 270 almıştık. 273'e satıyoruz. 3M ekleyelim.
500'e aldığımız DV için konuşuyoruz. Zaten 500 aldık. 30 M bence iyi bir para. Çok bekletmeden satsak daha iyi. Sonuçta hep bir fiyatlar düşüşüne geçiyor. Tamam reis, olur diyelim. Sol koridor bekliyorum. O da olur. Sağ banka geliyorum. <laughs> <laughs> Sen de geliyorsun, ben de geliyorum. Ortada buluşalım bari. Nick neydi arkadaşın? The Massive. Neyse bu büyük ihtimal geçti ya. Tamam ben gideyim. The Massive geldi. Arkadaş 530 M'i koydu. Arkadaşa da bana da hayırlı olsun. Hemen 30M çok iyi bir para ekleyelim. Videomuzun da sonuna gelelim. Biraz pazar sisteminden bahsettik ve karımızı gösterdik. Bunun gibi videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.